Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Evet, yine bir videoyla beraberiz. Deste seçmeli yapacağım bunu. Aklınızdaki kişinin hayatında biri var mı? Sizden başka biri var mı? Yani onun kalbinde benden başka biri var mı açılımı olacak bu. Deste seçmeli dediğim gibi kesinlikle tütsümüzü yakalım arkadaşlar. Hemen şifa olsun diyelim size. Evet, burada yana dursun. Ben de bu çam, organik çam tütsümüz arkadaşlar bunlar. Bir şifa yapalım, bir şifa olsun inşallah diyelim. Evet, bakalım aklınızdaki kişide herhangi bir sizden başka biri var mı? Hı? Merak konusu değil mi? Evet, birazcık sürüyor sert olduğu için. Evet, işte böyle. Evet, gerçek çam arkadaşlar. Şöyle de hafif yapalım. Şifa olsun inşallah diyelim. Oh, mis gibi. Evet arkadaşlar, bunlardan isteyen olursa da Instagram hesabımdan bana ulaşabilirsiniz. Bu burada yana dursun, şifa dağıtsın. Evet, deste seçmeli dedik. Aklınızdaki kişi bakalım benden başka birini düşünüyor mu? Açılımı yapacağız. Ya da kalbinde benden başka biri var mı olacak. Beraber seçeceğiz destelerimizi. Evet, benimle iletişim kurmak isteyen arkadaşlar Instagram hesabından bana ulaşabilirsiniz sevgili canlar. Evet, onu da belli edeyim. Ocak ayından sonra arkadaşlar bir yardımcıyla çalışacağım. Onu da söyleyeyim. Çok teşekkür ediyorum ilginize. Bir asistanla çalışacağız. Bakalım bakalım. Daha çok kişiye ulaşmak adına diyeyim ben size. Çünkü gerçekten yetişemiyorum tek olduğum için. Ocak ayından sonra başlayacağız inşallah. Zaten onun bilgilendirmesini de veririm ben size. Bakalım aklımdaki kişi hayatında benden başka biri var mı? Üçer tane koyasım geldi. <laughs> Niye bilmiyorum ama. Hadi bakalım. Aklındaki kişinin kalbinde benden başka biri var mı? Açılı mı? Hadi bakalım. Hatta şöyle kaldırayım biraz ben bunları. Size net olsun. Hangi kalbi isterseniz. Evet. Kırmızı kalple başlıyorum arkadaşlar. Hadi bakalım. Aklınızdaki kişinin kırmızı kalp seçen kişiler hayatında başka biri var mı? Düşünen bir kadın. Bakacağım, bakacağım hepsine.
Evet. Şimdi şöyle, bu desteği seçen arkadaşlar şöyle bir şey diyeceğim. Beni izleyen arkadaşlar 2 yıl öncesine kadar evet aklınızdaki kişinin hayatında biri varmış. Onu söyleyebilirim. Onunla güzel zamanlar da geçirmiş. Gayet sevgiyi, aşkı da yaşamış. Fakat bir aldatılma yaşamış. Muhtemelen ya o aldatmış ya da kendisi aldatılmış karşı tarafla ve bu ilişkiyi bitirdiğini, sonlandırdığını söylüyor. Ama şöyle bir şey söyleyeyim. Şu an için hayatında biri var mı derseniz sizin dışınızda şu an için kimse yok arkadaşlar. Gerçek kadın, yani sizi temsil eder bu kart ve düşünen kadın da sizi temsil ettiği için dediğim gibi 2 yıllık bir süreç veriyor bize. 2 yıl öncesine kadar bu insanın hayatında evet başka biri olmuş olabilir. Eğer beraberliğiniz 3-4 yıla ya da daha uzun evliyseniz evet 2 yıl öncesine kadar yine diyorum hayatında biri varmış bu insanın ama şu an için tamamen bitmiş gözüküyor. Şu anın enerjisiyle söyleyecek olursam tamamen kalbinde, beyninde sizin olduğunuzu söyleyebilirim. Size özleminin olduğunu söyleyebilirim. Onu düşündüğünüzün farkında. O da sizi çok düşünüyor ve gerçekten anılarınızı hatırlıyor olabilir. Özlem tazelemek istiyor ve düşünüyor. Onu söyleyebilirim. 17 gün içerisinde arkadaşlar bir iletişime olacak sizinle, eğer iletişiminiz yoksa ya da var olabilir. Görüşme, fiziksel olarak bir buluşma, bir görüşme söz konusu olacak. Onu söyleyebilirim. Aklınızdaki kişi bir iş adamı olabilir, iş yeri sahibi olabilir ya da devlet dairesinde çalışan biri olabilir. Sizle beraber çalışıyor olabilirsiniz. Aynı iş yerinde de çalışıyor olabilirsiniz. Onu da söyleyeyim size arkadaşlar. Evet ama bu bağlantıya baktığımda zaten birbirinizin ruh eşi olduğunu söyleyebilirim ki büyücü kartı bize ruh eşliliğini de anlatır. Çünkü büyük bir çekim, yüksek bir elektrik çekimi aranızda olduğunu, telepati çok iyi hissettiğinizi söyler bize karşı tarafla. Ama evet şu an için aklınızdaki kişi sizden başka kimse yok şu an için. Bu desteği seçen arkadaşlar onun aslında şansı gibi olabilirsiniz. Çünkü dediğim gibi geçmişte bir ilişkisi olmuş, bitmiş. 2 yıl önce veriyor bize. Ya bitirdi ya da 2 yıl önce bir ilişkisi vardı ama şu an için kesinlikle ve kesinlikle hayatında kimse yok sizden başka. Sizi düşünüyor, sizi özlüyor. Sizinle belki de çalışmak istiyor. Çünkü onun biraz şansı olmuşsunuz. Sizinle tanıştığı günden beri işleri de iyi gidiyormuş aslında. Dediğim gibi şans tılsımı olduğunu ve kesinlikle onu dönüştürdüğünüzü düşünüyor. Onunla birlikte kendinizin de dönüştüğünün farkına belki varmış olabilirsiniz. Duygusal olarak da maddi açısından ama finansal açıdan da değişimler olmuş hayatınızda gibi gözüküyor arkadaşlar.
Evet, bu desteği seçen arkadaşlar şu an için aklınızdaki kişi sadece sizinle, sizi düşünüyor, sizi özlüyor ve sizinle olmak isteyen bir karşı taraf var arkadaşlar. Kırmızı kalbimizi seçen bu şekilde bakalım. Sarı kalbimizi seçenler, sarı minnoş kalbimizi seçenlere bakalım. Bakalım aklımdaki kişiden benden başka kim var hayatında? Şefkat. Çok özlemiş. Bir özlem. Evet. Arkadaşlar bu sarı kalbi seçen arkadaşlar öncelikle bir sır öğrenmişsiniz ya da öğreneceksiniz. Öğrendiyseniz evet çok büyük bir kararsızlık yaşamış olabilirsiniz. Hayatınızdaki insanla ilgili evet belki başka birinin olduğunu öğrendiniz. Belki kararsızlıklar yaşıyorsunuz. Var mı yok mu diye çok tereddüt eden bu desteği seçen arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle şüphe çalıştırıyor. Acaba beni mi seviyor, acaba beni sevmiyor mu gerçekten diye kendinizi geri çektiğiniz, gözleme aldığınız, soğuk kaldığınız bir dönemden bahsediyor ve gerçekten üzüldüğünüz dönemi söylüyor bize. Kimi arkadaşlar boşanma arifesinde olabilir, evliyseniz bir boşanma gündeminiz olabilir ve biteceğini söyleyebilirim. Sizin lehinize hangisi güzel olacaksa onun sonuçlanacağını, belki de gerçekten boşanmak istiyorsunuz ve onun boşanacağınızın haberini verebilirim buradan. Veya aklınızdaki kişi eğer evliyse ve sizinle eşi arasında gidip geliyorsa, boşanma arifesindelerse karşı taraf artık ondan boşanıp size karşı bir adım atacağını söylüyor bize. Aklımdaki kişinin aklında ya da kalbinde benden başka biri var mı dediğinizde şu an için evet yok. Eğer evliyse eşi de yok arkadaşlar. <laughs> Onu da söyleyeyim. Aşk sevgi bazında hiçbir şey yok. Sadece biraz siz ve o dinlenmeye geçmiş olabilirsiniz. Yenilenme dönemine girmiş olabilirsiniz. Evet üzüntüler yaşamışsınız. Evet kararsızlıklar yaşamışsınız. Ama ne olursa olsun kesinlikle ve kesinlikle bir sevgi, karşılıklı sevgi aranızda var dostlar. Onu söyleyebilirim. Onun akabinde yani hayatında sizden başka, yani şöyle diyeyim, sizi seviyor. Onu söyleyebilirim. Sizi özlüyor. Evet kararsız olduğunuz konular var. Onun da sizin de kararsız olduğunuz konular var. Ama o sorunların da tamamen biteceğini, hayalinizdeki belki sevgiye, belki tekrardan birlikte olmak istiyorsanız o birlikteliğe tekrardan bu bir ay zaman süresi zarfında tekrardan ulaşacağınızı söylüyor kartlarımız bize. Evet, bu desteği seçen arkadaşlar eğer evliyse karşı taraf, eşi ve sizin aranızda kalmışsa sizi seçiyor ve bir mahkeme sonucu kazanıyor ve boşanma olabilir karşı tarafın ya da sizin.
Onun dışında ne sizin ne de onun birbirinizin dışında hiçbir başka kişi yok arkadaşlar. Çünkü bu desteği seçen arkadaşlar gerçekten birbirinizi şefkatle, gerçekten bir sevgiyle seviyorsunuz çıkıyor ve çok özlemlisiniz çıkıyor. Evet, bu destede böyle çıktı arkadaşlar. Değişik, ilginç. Bakalım kimlerin hayatına dokunduk acaba, değil mi? <laughs> Kimler rezone oldu? Evet, bu destemizde bu şekildeydi arkadaşlar. Kesinlikle kesinlikle bu şekilde. Evet, peki bir tane melek mesajı çekmek istiyorum. Beni izleyenler için genel olacak bu deste seçmesiz. Beni kim izliyorsa onun niyetine meleklerimizden bir mesaj istiyorum. İlahiden ve meleklerimizden bir mesaj istiyorum. Bakalım bu mesaj beni izleyenler için ne olacak? Hadi bakalım. Şunu çekelim mi? Verme ve alma. Allah'ım bugünlerde ne kadar çok çıkıyor. Evet. Verme ve alma geldi. Bütün evren senin nefes alışverişine benzeyen döngüler halinde işler. Yalnızca nefes verdiğinde veya yalnızca nefes aldığında evrenin ritminden koparsın. En üst düzeyde sağlık, enerji ve yenilenme için hayatında aldığın her nefesi nefes vererek dengele. Diyor ki ne kadar alıp ne kadar veriyorsunuz arkadaşlar diyor. Sevgiyi çok veriyorsunuz, az mı alıyorsunuz ya da az verip çok mu alıyorsunuz? Öncelikle onu bir öğrenin. Bu dünyadaki, yaşamdaki alma verme dengesini bir karşılaştırın bakalım. Sizin hakkınız mı yeniliyor yoksa siz mi hak yiyorsunuz? Bir bakın, bir görüşün. Çok mu fazla veriyorsunuz? Bilemiyorum. Bu şekilde çıktı. Ama çok verip az alıyorsanız bence bir hayatınızı gözden geçirin. Özellikle sevgi bazında arkadaşlar. Evet, benden bu kadar. Görüşmek üzere. Kısa bir açılımda bilgi olsun ya da ne bileyim işte biraz eğlenin ya da bir rehber olsun diye çekiyorum kısa videoları özellikle. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.